Bugün bu ülkede en büyük arızalardan bir tanesi bilmeden cahil cahil konuşup fetva veren ahmaklar. Hiçbir kitap okumamışlar İslam'a dair. Hiçbir fıkıh kitabını alıp ellerine bakmamışlar ama fetva veriyorlar. Müslüman kardeşim üzerinde dövmeler var. Dövme yaptırmış evvelki hayatında, tövbe etmiş. Tövbeden sonra bir daha da dövme yaptırmamış. Şimdi bu kardeşim dini içerikli videolar çekmeye başlamış. İlahi söylüyor ya da herhangi bir fıkhi hükmü okuyor. otuz saniyelik, kırk saniyelik videolar çekebiliyor ilmi seviyesi nispetinde. Yapabilir mi? Bir adamın İslami içerikli video çekebilmesi için illaki hoca ya da alim olmasına gerek yoktur. İslam davetçisi sıfatıyla yapabilir. Yeter ki kaynakları sağlam olsun. Doğru bilgiyi nakletsin. İlla alim olmak zorunda değilsin. İslam davetçisi olacaksın. Kardeşimin de vücudunda dövme falan var, camiye girmiş. Camide namaz kılıyor. Camide otuz saniye kırk saniye bir video çekiyor. Hemen orada yorumlar. Yorum atıyorlar. Kardeş hayırdır ya, senin kolunda dövme var. Senin namazın olmaz ki, ne işin var senin camide? Fetvayı görüyor musun? Ahmak fetvasını görüyor musun? Bu kardeşe sorun. Kardeş, İslam'a dair kaç kitap okudun sen? Hangi fıkıh kitaplarını okudun? Bir tane ilmihal kitabı bile okumamıştır. Ama kendisi dövmesiz ya, anasından babasından korkmuş, dövme yapmamış. Allah'tan korktuğu için değil, mahalle baskısından korktuğu için dövme yapmamış. Yoksa o da yapacak. Dövme yapmamış, dövme yapan kişiye karşı takva olarak bir üstünlüğü olduğunu düşünüyor. Nefsini gururlandırıyor ve şöyle diyor. Senin namazın olmaz, boşuna camiye gitme. Ne işin var senin camide diyor. Öbür bayan kardeşimin de başı açık. Tesettür ibadetini ve emrini yerine getiremiyor. Bütün emirleri yerine getiriyor. Bir tesettürde zafiyeti var. Yapamıyor. Takamıyor. Etrafındaki o bayan cahil fetvacılar da, bayan sahte hocalar da şöyle diyor. Kızım sen ne namaz kılıyorsun? Bakıyorum tek parça namaz elbiseni alıyorsun, odaya çekiliyorsun, ikindiyi kılıyorsun, makyajını falan siliyorsun, abdest alıyorsun. Ne gereği var sen? Senin başın açık, senin namazın olmaz ki. Yanlış yapıyorsun kızım, Ayşe. Olmaz. Sen kırka elliye geldiğin zaman tesettüre gir, sonra namaza başlarsın. Ahmak abla, ahmak kadın, ahmak kadın. Ve bu Müslüman kadını sırf başı açık diye İslam'dan uzaklaştırmaya çalışıyor. Bu tür ahmak fetvacılardan Allah aşkına uzak durunuz. Muhammed Aleyhisselam'ın şu hadis-i şerifini unutmayınız. Allah'ın peygamberi buyurdu, övgüler ve selam üstüne olsun. Cehenneme karşı en cüretkar olanınız, fetva vermede en cüretkar olanınızdır.
Hem o konu hakkında hiçbir kaynağın yok, hiçbir şey okumamışsın. Kulaktan dolma, sa- saçma sapan bilgilerle beynini doldurmuşsun. Doğru bilgiler dışarıda, sahte bilgilerin tamamı beyninin içinde. Ve herhangi birisinin senden bir konuda takvada eksik olduğunu gördüğün anda tepesine çıkıyorsun. Halbuki senin görünmeyen yerlerinde takvada on tane eksiğin var. Onun görünen yerinde dövmesi var. Görünen yerinde başı açık. Ama görünmeyen yerlerinde senden takvada çok daha üstün. Sen şimdi buradan baskı yapıyorsun, onun üstüne geçmeye çalışıyorsun. Ve şöyle diyorsun, başın açık senin namazın olmaz. Boşa kılıyor. Cahil boşa kılıyor. Kendini Allah yerine koyuyorsun. Kendini Allah'ın jandarması yerine koyuyorsun. Dövmeli kardeşime Müslüman değil gözüyle bakıyorsun. Sana yazıklar olsun. Sahte hoca. Sahte İslam davetçisi. Şeytanın davetçisi, sana yazıklar olsun. Bu adam şeytanın davetçisidir. İslam davetçisi falan değil, böyle İslam davetçisi olmaz. Çünkü insanları bazı hataları olduğu için İslam'dan uzaklaştırmaya çalışıyor. Halbuki bizim amacımızın bu olması lazım değil mi? Yani Ebu Hureyre radıyallahu anh, Muhammed Aleyhisselam'ın en sağlam talebelerinden bir tanesi. Geldi Peygamberimize. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, senden bütün bilgileri öğrendikten sonra ve hayatımıza geçirdikten sonra mı İslam'ı anlatalım? Yoksa öğrendikçe, öğrendiğimiz kadarını mı hemen anlatalım? Nasıl yapalım? Bekleyelim mi? Tamamen bir olalım, meyve tamamen pişsin diye bekleyelim mi? Yoksa meyve pişmeden hemen öğrendiğimiz şeyi monte edelim ve anlatalım mı? Muhammed Aleyhisselam ne buyurdu? Bu hadis-i şerifi unutmayınız. Tam olarak yapamasanız da iyiliği emredin. Tam olarak sakınamasanız da kötülükten sakının. Kötülükten sakındırın. Emredin, sakındırın. Bak tam olarak sakınamasanız da diyor. Yani biz pe- peygamber değiliz değil mi kardeşler? Son peygamber geldi. Övgüler ve selam üstüne olsun. Ondan sonra peygamber gelmeyecek. Dolayısıyla aramızda bir tane peygamber yok. Vahiy ile düzeltilecek bir tane adam yok. Şu halde buradaki herkesin günahları oldu ve olmaya devam edecek. O zaman e, günahım var diye ne yapayım yani, İslam'ı anlatmayayım mı? Doğru olan bilgiyi vermeyeyim mi, aktarmayayım mı? Her birinizin vazifesidir. Doğru bilgiyi doğru kaynaktan öğrendikçe tam olarak yapamasan bile aktaracaksın. Tam olarak haramdan sakınamasan bile bunun yanlış olduğunu aktaracaksın, sakındırmaya çalışacaksın. İşte İslam'ın ölçüsü budur. Allah aşkına bir konu hakkında net bir bilgin yoksa insanları İslam'dan uzaklaştırma. Şeytana kulluğa sevk etme. Yanlış yoldasın. Yanlış yoldasın. Sahtekar işlerde, sahte işlerde bulunma. Bize yancılık yapma. Biz yemeyiz kardeşim. Biz yemeyiz.